Merhaba Gül, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu videomuzda seninle öfke hakkında konuşmak istedim. Öfke. Öfke nedir?
Öfke nedir? Öfke bir duygu.
Duygu.
Ama aşırılıkta olan bir duygu.
Hı.
Yani sevgi, ondan sonra bunlar güzel böyle nötr duygularken öfke söylerken bile böyle kaşlarımız gözlerimiz çatılıyor. Daha volümü yüksek bir duygu. Öfke insanın zehiri kendisini içip karşı tarafın ölmesini beklemek. Yani öfke karşıdaki insan için kötü ama insanın kendisi için daha da kötü bir şey. Tıpkı keskin sirkenin küpüne zarar vermesi gibi.
Ne güzel söyledin.
Hakikaten bizi içten böyle yavaş yavaş öldüren, kemiren bir şey öykü.
Peki öfke kontrol edilebilir bir şey mi? Yani edilir mi?
Öfke kontrol edilebilir ama orada da ustalığa gelmemiz lazım. Yani bu hayatın her evresinde aslında insanoğlu çıraklık, kalfalık ve ustalıktan geçer. Şimdi öfkeyi kontrol altına alabilirler ama bundan daha öncesini söyleyelim mi? Basiti önemseyip öfkelendiklerinde yapabilecekleri bir şeyi söyleyelim mi? Bir sır verelim mi burada?
Olur. O zaman şöyle sorayım. Öfkelendiğimizde ne yapmamız gerekiyor?
Tamam. Öfkelendiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Öfkelendiğimizde neye öfkelendiğimizi fark etmemiz gerekiyor. Farkında olmak çok sihirli bir güçtür. Fark ettiğimizi çözme hakkı bize verilir. Çünkü insanoğlu fark ettiğini kabul ettikten sonra çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Şimdi insanlar niye sinirlenirler? Önce onu bilmemiz gerekiyor. İnsanlar ya karşı tarafa çok fazla taviz vermiştir. O yüzden o karşı taraf kafasına çıkmıştır. O da onu sinirlendiriyordur, öfkelendiriyordur. İkincisi de ben gölge yanlarımız diyorum. Karşı tarafta kendimi görüyorumdur. Mesela bana birisi gelip de benim etrafımdaki insanlar çok sinsi biliyor musunuz hocam dediğinde ona şunu soruyorum. Bana sinsinin tanımını yapar mısın diyorum. O da kendince sinsinin tanımını yaptığında diyorum ki böyle böyle davranışlar sende olabilir mi? Çünkü insanoğlu kendinde olmayan hiçbir şeyi göremez. Demek ki ben karşı tarafa öfkeleniyorsam ya çok fazla tavizlerim var, bunu kendimden düzeltmem lazım. Karşı taraftan asla düzeltemem. Ya da karşı taraf bana ayna tutuyor. Kendimi görmem lazım. Aynadan saçımızı düzeltemeyeceğimiz gibi kendimizden düzeltmemiz gerekir. O yüzden de Peygamber Efendimizin çok güzel bir sözü var. Diyor ki sinirlendiğinde oturuyorsan ayağa kalk. Ayaktaysan otur. Oturuyorsan uzan. Hiçbir fayda etmediyse git bir abdest al diyor. Biz de diyelim ki buradan eklem yerlerinize su değdirin. Suyla temasınızı arttırın. Su için. O 5 dakika içerisinde zaten insanın öfkesi geçtikten sonra daha sağlıklı düşünmeye başlayacak.
Tamam, ben kendimi düzelttim ama karşıdaki kişi aynı.
Değişen ne olacak?
Asla aynı kalmaz. Değişen ne olacak? Aslında çok güzel bir soru sordun. Şimdi sen değişirsen dünyan değişir diyoruz. Sen değişince dünya nasıl değişiyor? Sen değiştiğin için değişiyor. Şimdi ben bu tarafa baktığım zaman gördüğüm manzara belli. Bu tarafa baktığım zaman gördüğüm manzara belli. Bu tarafa baktığımda gördüğüm manzara belli, değil mi? Şimdi arkamı döndüğümde göreceğim manzara daha farklı. Yani görmekten mutlu olmadığım yerlere bakıyorsam bakış açımı değiştirmem lazım. Bakış açımı değiştirdiğimde o insanlar bana aynı olarak geliyorlarsa bana aynı şeyi zaten gösteremezler. Çünkü o yok bende. O yüzden de değişmeye başlar. Evet, bu olurken kum saatini düşün. Bazı insanlarla, yani biz değişmeye başladığımızda bazı insanlarla yakınlaşırız, bazı insanlarla da uzaklaşırız. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor.
Yani şu şekilde aynayla karşı karşıyayken aynanın bakış açısını değiştirdiğin zaman aslında başka bir şey sana yansımaya başlayacak.
Tabii, farklı yönlerini görmeye başlarız.
O zaman güzel yönlere çevirelim aynalarımızı ki güzel şeyler yansısın bize.
Şey vardır, güzel bir hikaye vardır Hilal'cim. Adamın bir tanesi şehrini değiştiriyor. Ondan sonra bir benzincide duruyor ve benzin pompasındaki kişiye diyor ki ben diyor falanca yere gidiyorum diyor. Oradaki insanlar nasıldır diye soruyor. Adam tek bir şey soruyor. Sizin geldiğiniz yerde insanlar nasıldı diyor. Ya diyor sinsi, ondan sonra sinirli, agresif, kavgacı tiplerdi diyor. Gideceğiniz yerdekiler de aynı diyor. Aradan böyle 5-10 dakika geçiyor. Farklı birisi geliyor. O da diyor ben falan yerden falan yere gidiyorum. Oradaki insanlar nasıldır diyor. Adam gene aynı soruyu soruyor. Diyor ki sizin geldiğiniz yerde insanlar nasıldı? Benim geldiğim yerde insanlar çok misafirperver, çok sempatik, o güler yüzlü, ondan sonra böyle ikramlı insanlardı diyor. Gideceğiniz yerdekiler de aynı diyor. Yanındaki arkadaşı şaşırıyor. Diyor ki her ikisine de aynısını söyledim ve aynı şehir için bahsettim. Aradaki fark neydi diyor. Diyor ki aradaki fark kendileriydi. Biz nasılsak karşımıza çıkan insanlar da o şekilde. Buradan da şeye bağlıyoruz, Tesla'ya. Tesla ne diyor? Eğer hayatı anlamak istiyorsanız enerjileri anlayın. Benim enerjim eksilerdeyse artılar bana çok uzak. Benim enerjim artılarsa eksiler bana çok uzak.
Peki tamam, işin ucu bana geliyor, benim değişmem gerekiyor. Ama bu Murat Boz'un da bir şarkısında söylediği gibi dile kolay ama bana zor bir durum. <laughs> Yani bize zor geliyor.
Kesinlikle.
Nasıl daha kolay olabilir veyahut da ne yapabiliriz?
Daha kolay olmaz. Zorluklar insanları geliştirir. Şimdi zaten ben bu kadar öfkeli oluncaya kadar da bir süre geçti. Hemen böyle çok öfkeli olmayız insanlara. Ya da olaylar bizi çok sinirlendirmez. Mesela büyük şehirlerde insanlar daha sinirlidir. Özellikle İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'un trafiği insanları çıldırtır. Ben çıldırmıyorum. Çıldırmayan benim gibi bir sürü insan da vardır. Öncelikle İstanbul'da yaşadığımı ve İstanbul'un trafiğini kabul etmem gerekiyor. İstanbul'un trafiğini kabul ettiğimde kendime çözümler de bulabiliyorum. Benim için çok zor olmuyor. Ne yapıyorum mesela? Bana gelen aramalara arabadayken genelde geri dönüyorum. O vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum konuşarak gittiğimde. Çoğunu cevaplamış bile olmuyorum aslında. Mesela abim var benim. Abim de kız kardeşlerini falan arar, eşini arar yolda. Fabrikadan çıktığında ilk yaptığı şey birisini aramak ve onunla konuşarak gitmek. O da eve geldiğinde de ondan sonra da böyle yapar. Tamam, ben eve geldim. Hadi görüşürüz.
<chuckles> Seninle işim bitti.
<laughs> Sizinle işim bitti.
<chuckles>
<laughs> Artık size ihtiyacım yok. <laughs> Şeklinde yapıldığında aslında sinirlenmiyorsun. Ama çok İstanbul trafiğinde sen de rastlamışsındır. Sinirlenenler, kavga edenler, ondan sonra birbirinin sırasını çalmaya çalışanlar falan böyle ya da bir manevra yapıp da kazaya sebebiyet veren bir sürü de insan var.
Evet.
Sadece kendine değil başkalarına da zarar veriyorlar.
İstanbul trafiğini sevmiyorum. Toplu taşımayı seviyorum ama toplu taşımanın da şöyle bir şeyi var. Özellikle aktarma bölgelerinde çok fazla sıkışıklık oluyor. Bu da benim sinirimi bozuyor ama ben de şey yapıyorum yani ona çözüm alternatifler üretiyorum. Yoksa eve gidene kadar çok daha fazla yorulmuş oluyorum. Yani gün içerisinde çalışmanın üstünde o öfke, o insanların büyük şehirde yaşamanın verdiği yorgunluk daha fazla yoruyor beni. Yine işin ucu dönüyor dolaşıyor bize geliyor. Yani kendine geliyor insanın. Yani o anı kurtarmak önemli.
Kesinlikle zaten her şey kendimizi dizayn etmek için.
Evet.
Kendimizi dizayn ettiğimizde olaylar da puf diye sönmeye başlıyor. Şimdi öfke nasıl başlamıştı? İlk önce ufak dozda başlamıştı.
Hı hı.
Ama ben onu ne yapmadım? Önemsemedim. İnsanoğlu basiti önemsemez. Ben şimdi onu önemsemediğimde üstüne kondu, üstüne kondu, üstüne kondu derken ben öfkeli olmaya başladım. Bu sefer de ne yapıyorum? Onu etiketi gayet güzel alıyorum, alnıma yapıştırıyorum. Üstüme gelmeyin, ben öfkeli biriyim. Ya bunları yapmayın ama size öfkeli olduğumu söyledim. Bak bu benim bahanem. Ben öfkeli biriyim dediğim andan itibaren kendimi ne yapmış oluyorum? Etiketlemiş oluyorum. Alnımda yazıyor. Gül öfkeli. Ve bir müddet sonra artık benim de ağzımda, insanların da ağzında Gül öfkeli bir insan olmaya başlıyor. Ve kendimi etiketlediğim andan itibaren bunun altına sığınmaya başlıyorum. Bir danışanım bir gün geldiğinde dedi ki eşimin öfke problemi var.
Öfkesini kontrol edemiyor. Hatta öyle bir boyuta geldik ki artık. Geçen gün ben ve çocuklar arkadayız. Otobüs şoförüne kafayı taktı. Otobüs şoförünün önüne arabayı kırdı. Bak şimdi artık o kadar gözüm dönmeye başlıyor ki arabadaki kendi çocuğumu, kendi eşimi düşünemiyorum. Kendimden geçtim. Artık onlara da zarar verebilecek duruma geliyorum. Ne gözüm malımı görüyor, ne gözüm canımı görüyor. Hiçbirini görmüyor. O yüzden mutlaka öfke kontrolüne gitmemiz gerekiyor. 0-1 yapıldığında ilerler ve gider. O yüzden ne yapmamız lazım? Bu biri sıfıra getirmemiz lazım. O yüzden de hani senin dediğin gibi evet ben söyleyince kolay ama yapması sizlere zor. O zoru da başarmak gerekiyor. Allah ne diyor? Her zorlukta bir kolaylık vardır.
Teşekkür ederim güzel sohbetin için. Seninle konuşmak, muhabbet etmek çok büyük bir zevkti benim için.
Ben de teşekkür ederim. Karşılıklı efendim. İnşallah bizim aldığımız keyfi seyircilerimiz de alır.
İnşallah ben alacaklarını düşünüyorum buradaki enerjiden dolayı. Başka videolarda görüşmek üzere o zaman.
Hoşça kalın.